Selam, ben Siyah Zetsu. Bugün sizlere serideki en ünlü Juinjutsu'lardan biri olan Orochimaru'nun Juinjutsu'su, yani lanetli mührünü açıklıyor olacağım. İyi seyirler. Öncelikle Juinjutsu nedir onu açıklayayım kısaca. Kullanan kişinin tekniğin etkisi altında olan kişi üzerinde kontrol sahibi olmasına yarayan jutsuların tümüne Juinjutsu denir. Ve kullanıcı sadece tek bir el hareketiyle tekniğin etkisi altındaki kişiye büyük acılar çektirebiliyor. Sadece bu da değil, bu mühür tekniğinin yerleştirildiği yer veya kişiyle etkileşime geçebilmenizi sağlıyor. İnsanlar lanetli mührü duyduklarında akıllarına hemen Sasuke'nin lanetli mührü geliyor. Ancak seride Orochimaru'ya ait olmayan birçok lanetli mühür görüyoruz. Mesela Minato'nun Obito'nun Kyuubi ile bağlantısını keserken kullandığı tekniği bir Juinjutsu'ydu. Şimdi Juinjutsu'yu anladığımıza göre geçelim asıl konuya, Orochimaru'nun lanetli mührü. Orochimaru'nun bu lanetli mührü icat etmesi Jugo sayesinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Jugo bildiğiniz üzere klanından gelen yeteneği sayesinde doğal enerjiyi absorbe edebiliyor. Orochimaru ise Jugo'nun vücut sıvısından elde ettiği enzimleri kendi Senjutsu çakrasıyla karıştırıp bu lanetli mührü yaratıyor. Peki ne işe yarıyor bu mühür? Öncelikle söyleyeyim, herkes lanetli mührü kullanmak için uygun olmayabilir. Bedenin dayanıklılığı gibi unsurlar karşılanmıyorsa kurbanın vücudu lanetli mührü kaldıramıyor ve kurbanın ölümüyle sonuçlanıyor. Hatta Orochimaru seride ölme olasılığının yüzde doksan olduğunu söylemişti. Yani birisinin lanetli mührü kabul etmesi gerçekten mucizevi bir olay arkadaşlar. on denekten sadece bir tanesinin hayatta kaldığını düşünürsek bu deneylerde kim bilir kaç kişinin hayatı harcanmıştır. Neyse, konuya devam edersem mühür iki aşamadan oluşuyor. İlk aşama Orochimaru'nun Sasuke ve Anko'ya uyguladığı lanetli mührün birinci aşaması. Bu aşamada kurbanlar lanetli mührü kontrol edemiyor. Genellikle çok fazla çakra kaybı yaşadığınızda ya da Orochimaru'nun kendi isteğiyle lanetli mühür aktive oluyor. Mühür aktive olduğunda kullanan kişiye yüksek derecede çakra ve fiziksel güç, hız falan veriyor. Ancak bunların sonunda kullanıcı dayanılmaz bir fiziksel acı çekiyor. İkinci aşama ise yalnızca Orochimaru'nun ilaçları sayesinde mümkün olabiliyor. Normal şartlarda bu ilaçlar normal insanları onların aldıklarında ölümüne sebep olurken lanetli mühür kullanıcıları için bu geçerli değil. Kullanıcılar bu ilaçları aldıklarında fiziksel olarak gelişiyorlar. Bu gelişme genellikle Jugo'ya benzer farklı uzuvlar oluyor. Çok uzun süre kullanıldığında mühür onları içten içe kemiriyor ve kullanıcının delirmesine yol açıyor. Ve yine ilk aşamada olduğu gibi ama bu sefer daha fazla kullanıcıya çakra, işlevsel uzuvlar ve yine yüksek fiziksel güç ve hız veriyor. Orochimaru'nun Sasuke üzerinde kullandığı mühür ise özel bir lanetli mühür. Bu lanetli mührün ismi Lanetli Cennet Mührü ve özelliği ise Orochimaru'nun mührü uyguladığı bedeni yedek beden olarak kullanabilmesine imkan sağlaması. Mesela Orochimaru ölmesine rağmen Sasuke'nin bedeninde lanetli mühür sayesinde yaşamaya devam etmişti. Bu arada beden üzerinde tam kontrol sağlayabilmek için mühürlenen kişinin kendini lanetli mühre kaptırması gerekiyor. Mühür her kullanıldığında Kişinin beynini kemirecek ve yavaş yavaş bedeni ele geçirecek. Orochimaru ise sonunda o beden üzerinde tam kontrole sahip olacak. Tabii bu durum gerçekleşene kadar Orochimaru lanetlenen kişinin bedeninde yaşamaya devam ediyor. Orochimaru bunu ilk önce Itachi'de denemek istemişti ama bildiğiniz üzere başarısız oldu. Çünkü aralarındaki güç farkı çok fazlaydı ve mührü yerleştiremedi bile. Ve son olarak lanetli mührü vücuttan kaldırmak normalde çok zor. Kakashi ve üçüncü Hokage daha öncesinde kaldırdı diyebilirsiniz ama hayır. Onlar sadece mührü biraz bastırdı. Emin değilim ama mühür bastırılabiliyorsa çok daha ileri düzeyde bir Juinjutsu bilgisiyle belki kaldırılabilir. Bu resmi bir bilgi değil. Sadece benim düşüncem bu arada, çünkü mühür enzimlerle yapılmış ve kurban kişinin enzimleri tekrar onarılırsa belki bilimle de mümkün olabilir bu. Mührün etkilerini, yani kurban kişinin vücudu üzerindeki genetik değişmeleri düzeltmek mümkün olabilir. Dediğim gibi bu sadece benim düşüncem. Böyle bir şey görmedik henüz. Mührün vücuttan kaldırıldığını gördüğümüz tek ansa Itachi'nin Totsuka kılıcıyla Orochimaru'yu Sasuke'nin bedeninden çıkarmasıyla gerçekleşti. Görünen o ki Orochimaru'nun bulunduğu bedenden Totsuka kılıcıyla çıkarılması lanetli mührü de vücuttan tamamen yok ediyor. Seride gördüğümüz ve bu videoda henüz bahsetmediğim birkaç farklı lanetli mühür taşıyıcısı da var ve onları da kısaca tanıtırsam, Kimimaro'da bulunan lanetli mühür, Ses Dörtlüsü'nde bulunan lanetli mühür, Juga'da bulunan lanetli mühür ve Filler'larda gördüğümüz birkaç lanetli mühür daha var ancak onları saymaya gerek duymuyorum. Bunlar dışında da lanetli mühür taşıyıcıları yok. Evet, genel olarak lanetli mührün işleyişinden bahsettim ve sanırım bahsetmediğim hiçbir şey kalmadı. Eğer gözden kaçırdığımı düşündüğünüz şeyler varsa bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazlasından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.